Gördüğün rüyalar çıkıyor olabilir. İnsanların enerji alanlarını okuyor, oralardan bilgi alıyor olabilirsin. Auraları ve renkleri görüyor olabilirsin. Gerek rüyaların gerek aura okumalarında gördüklerini hemen karşı tarafa aktarmaman gerekiyor. Diyelim ki rüyanda kötü bir olay gördün ya da birisinin aurasında sana negatif bir işaret olduğunu düşündün. Bunu hemen karşı tarafa herhangi bir süzgeçten geçirmeden iletirsen kendini doğrulayan bir kehanet de üretmiş olabilirsin. Biz bu sürecin hepsine kendini gerçekleştiren kehanetler diyoruz. İnsanların hayatlarıyla ilgili öngörülerin olabilir ve bunları ifade ederken bazen yanlış bir şekilde söylüyor olabilirsin. Ama söyleyeceğin her şey evrende bir frekans oluşturur, bir yankı oluşturur ve gerçekleşmeye doğru gider. Yakın bir arkadaşına gidip eşin seni aldatacak, böyle bir rüya gördüm dersen burada gereksiz yere negatif bir olaya alan açmış olabilirsin. Bunlar oldukça hassas konular. Buranın gerçeğinden emin olmadan bu yorumları yapmamak gerekiyor. Ben eğitimlerimde auranın nasıl okunacağını, bu bilginin nasıl ifade edileceğini, rüyaların nasıl yorumlanacağını detaylı bir şekilde seanslarıyla birlikte öğretiyorum. Eğer rüyaların çıkıyorsa, aura okuyabiliyorsan bu bilgiyi daha doğru yönetmek ve daha derin bir ifade alanına ulaşmak için ekibime ve bana ulaşabilirsiniz.